N K Peyzaj olarak Tepekent Villaları Yasemin Sokak'taki villamızın peyzaj çalışmasını bitirdik. Yaklaşık bir dönüm olan yerimizin drenaj, otomatik sulama sistemleri, hazır rulo çim uygulaması tamamını yaptık ve müşterimize teslim ettik. Tabii ki bir haftada kontrol ve bakım hizmetleri de tarafımıza yapılacaktır. Gördüğünüz gibi çimimiz gayet güzel. Toparlama aşamasında. Yaklaşık bir hafta sonrasında tamamen toparlanmış ve on gün sonrasında da ilk kesim işlemine hazır hale gelmiş olacak. Şöyle devam ediyoruz. Yaptığımız yer dediğimiz gibi bir dönümlük yer olduğu için bayağı büyük bir alan. Bu otomatik sulama sistemimizin solenoid vana sistemleri büyük alan olduğu için iki kutuya koyduk. Devam edelim. Sulama sistemimizi hidroforda ve depo sistemiyle hallettik. Çünkü e, sondajda e, yeteri kadar hızlı çalışmıyordu. O yüzden önceliğimiz depo yok. beş tonluk depo kurduk. Hidrofor sistemini kurduk. Ve bu sayede çalışmamız daha stabil halde sulama işlemi yapıyor oldu. N K Peyzaj olarak siz de özellikle hobi bahçelerinizde, tiny house bahçelerinizde ve diğer villa, müstakil ev gibi yerleriniz için bizleri her zaman arayabilirsiniz. Amacımız öncelikle her zaman müşteri memnuniyeti ve işimizi öncelikle kendimizin beğenmesi politikasıyla hareket ediyoruz. Bir başka projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.